Şu anda Yeni Pazar'da, Yeni Pazar'ın kalbi dediğimiz ortamda, özellikle yukarıdan ve aşağıdan gelişlerde ve devlet karayolu olarak adlandırdığımız Atatürk Caddesi'nde arabadan ve karpuzcudan geçilmiyor. Özellikle köşe başında bir taraf garaj, bir taraf e, karpuzcu, diğer köşe karpuzcu. Buradan gelir geçerken bütün dikkatimize geçmek zorunda kalıyoruz. Burada sorumlu olan ama Büyükşehir Belediyesi, ama belediye, ama emniyet, şu anda bizim büyüklerimiz üstüne düşüyorsa ne gerekiyorsa yapsın. Buradan geçerken yaptığımız bir kazada Büyükşehir, emniyet ya da belediye bu işte sorumlu olmayacak. Kazayı yapan biz sorumlu olacağız. Ama burada oturan karpuzcu, diğer tarafta oturan garaj ve bunların hiçbirinin sorumlu olmayacak.